Bir kamyon en fazla 450 kilo ağırlık taşıyabilmektedir. Aşağıdaki farklı yüklerin ağırlıkları kilogram cinsinden onun kuvvetine göre çözümlenmiş şekilde verilmiştir. Buna göre kamyon hangi yükü taşıyamaz? Şimdi arkadaşlar bir kamyon düşünün. Bu kamyon 450 kilo ağırlığa kadar olan kütleyi ya da malzemeleri taşıyabilir. Yani 450 kilonun üstünde olan bir malzemeyi taşıyamaz. Bize taşıyamaz durmuş. Yani öyle bir bunların içinden 450'den büyük olanlara bakacağız. Eğer bunlar 450'den büyükse diyeceğiz ki kamyon bunları taşıyamaz. Şimdi tek tek bunları bir inceleyelim. Çimento. Şimdi çimento 4 çarpı 10 üzeri 2. Onun karesi. Onun karesi nedir? 100'dür. 4 çarpı 100 de 400'dür. Artı 3 çarpı 10 üzeri 1. 10 üzeri 1 neye eşittir? 10'a eşittir. 3 çarpı 10 da 30'dur. Artı 5 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 1'e eşittir. 5 çarpı 1 de 5'tir. 5 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 10'dur. Şimdi bunu bir toplayalım arkadaşlar. 430 bir de 5. 435 artı. Şimdi arkadaşlar 2 bölü 10 nedir? 0,2'dir. Bu ikisini toplarsak 435 tam 10'da 2. Şimdi bu 435 tam 10'da 2 450'den büyük müdür, küçük müdür? Tabii ki de küçüktür. Bundan dolayı kamyon çimentoyu taşır diyeceğiz. İkinci olarak kuma bakalım şimdi. Çimentoya buradan bir tik atalım. Bunu taşıyabilir. Şimdi kum dedik. 7 çarpı 10 üzeri 1 neye eşittir? 70'e. Artı 6 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 neydi? 1'di. 6 çarpı 1 de 6'dır. Artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 2. Burada eksinin anlamı neydi? Yani paydaya yazacağız. Yani 9 bölü 10 üzeri 2 olur. 10 üzeri 2 de 100'dür. Artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise 3 bölü 1000'dir. Peki bu ne eşittir? 70 ile 6'yı topladığımız zaman 76 artı 9 bölü 100 nedir? 0,09 artı 3 bölü 1000 nedir? 0,003'tür. Şimdi bunları bir toplayalım. 76 artı 0, %9 da 0, binde 3'ün sonucu 0,093'tür. Bu ikisini toplayalım şimdi. Bu da 76 tam binde 93'e eşittir.
Şimdi bir sorumuza bir de bakalım. 76 kilo değil mi? 450 kilodan büyük olanları taşıyamaz. 76 ise 450 kilodan küçük. O zaman kumu da taşıyabilir diyeceğiz. Şöyle. Şimdi tahtaya bakalım. 4 çarpı 10 üzeri 2 400'e eşittir. 5 çarpı 10 üzeri 1 50'ye eşittir. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 ise 3 bölü 10'a eşittir. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 2 bölü 100'e eşittir. 400 ile 50'yi topladığımız zaman 450 eder. 3 bölü 10 0,3'tür. 2 bölü 100 ise 0,02'dir. Şimdi bu iki ondalıklı sayıyı bir toplayalım. 0,32 eder. Burada da 450 sayısı vardı. Bu ikisini topladığımız zamansa 450 tam %32 yapar. Şimdi 450 tam %32 450'den büyük mü? Evet. Bu sebepten dolayı kamyon bunu taşıyamaz. Çarpı atalım buraya. Şimdi cama bakalım. 4 çarpı 10 üzeri 2 400'e eşittir. 5 çarpı 10 üzeri 1 ise 50'ye eşittir. 400 ile 50 topladığımız zaman 450 eder. Şimdi soruya bir daha dönelim. En fazla 450 kilo ağırlık taşıyabilmektedir. Yani burada şunu anlayacağız. 450 kiloya kadar taşıyabilir. Yani 450 kiloyu da taşır. Bundan dolayı camı da taşır. Soru bizden hangisini taşıyamaz istemiş. Bakıyoruz tahta. Sadece tahtayı taşıyamaz. Verilen eşitliklere göre A çarpı 10 üzeri B ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Önce şu tabloya bakalım. 7500 çarpı diyorum çünkü biz bu bölüyü üste göndereceğiz. Bu da çarpı olarak geçecek. 10 üzeri eksi 26. Tabi bölme yukarıya çarpı olarak geçer ve üstte işaret değiştir. Yani 26 ise eksi 26 olur. Eşittir A çarpı 10 üzeri eksi 23. Şimdi arkadaşlar bu 7500 neye eşittir? 75 çarpı 100'e eşittir. 100 neye eşitti peki? 10 üzeri 2'ye eşittir o da. Çarpı 10 üzeri eksi 26 eşittir A çarpı 10 üzeri eksi 23. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda çarpmada eğer tabanlar eşitse üstleri topluyorduk. Yani 75 çarpı bu ikisinin üstünü topluyoruz. 2 ile eksi 26'yı toplarsak eksi 24 sonucunu elde ederiz. Eşittir A çarpı 10 üzeri eksi 23.
Şimdi arkadaşlar buradan A sayımız neye eşit geliyor? A sayısı şunları bir sadeleştirelim önce isterseniz. Burayla burayı sadeleştirelim. Bunu öbür tarafa atalım. Bölü olarak geçer. Yani işaret değiştirir. 75 çarpı 10 üzeri eksi 24 çarpı 10 üzeri 23 işaret değiştirdi. Eksi 23 de öbür tarafa gönderdiğimizden dolayı işaret değiştirir. Artı 23 olur. Eşittir A'ya 75 çarpı üslü sayılarda çarpma durumunda tabanlar eşit olduğundan dolayı biz üstleri topluyorduk. Eksi 24 ile 23'ü toplarsak eksi 1 sonucunu elde ederiz. Bu da neye eşittir? 75 bölü 10'a. Şimdi ikinci tablomuza geçelim. 360 yani 36 çarpı 10 üzeri 1 çarpı bu da yukarıya 10 üzeri artı 12 geçer. 12 olarak geçer. 12 eşittir 36 bölü 10. 3,6 36 bölü 10'a eşittir. Çarpı 10 üzeri B. Şimdi arkadaşlar burası 36 çarpı üslü sayılarda çarpma işlemi varsa tabanlar eşitse üstleri topluyorduk. 1 ile 12 toplarsak 13 eşittir 36 çarpı. Şimdi arkadaşlar bu 10 yukarı nasıl olarak geçer? 10 üzeri eksi 1. Burası 10 üzeri 1'di. Yukarıya 10 üzeri eksi 1 olarak geçer. Çarpı 10 üzeri B. 36 çarpı 10 üzeri 13 eşittir 36 çarpı çarpma işlemi var burada. Tabanlar da eşit. Üstleri topluyoruz o zaman. 10 üzeri B eksi 1. Şimdi 36 ile 36 birbirini götürür. Geriye ne kalır? 10 üzeri 13 eşittir 10 üzeri B eksi 1. O zaman B eksi 1 13'e eşittir. B de 14'e eşittir. Soru bizden ne istemiş arkadaşlar? A çarpı 10 üzeri B. Şuraya yazalım. A çarpı 10 üzeri B eşittir. A'yı biz ne olarak bulmuştur? Ne olarak bulmuştuk? 72 bölü 10. 75 bölü 10. 75 bölü 10 olarak bulmuştuk. Çarpı biz B'yi ne olarak bulmuştuk? 14. 10 üzeri 14. Peki bu neye eşittir? 75 çarpı bu yukarıya eksi 1 olarak 10 üzeri eksi 1 olarak geçer. Topladığımız zaman da 10 üzeri 10, 13 olur burası. 10 üzeri 13. Yani cevabımız Bursa.
Yukarıdaki Ayşe ve Kerim'in söylemiş oldukları sayıların eşit olabilmesi için Ayşe'nin sayısına aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar, Ayşe ve Kerim bir sayı söylemiş. Soru bize şunu soruyor. Ayşe'nin sayısını aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsak Kerim'in sayısına eşit olur. Şimdi Ayşe'nin sayısını bir inceleyelim. 0,1000'de 7 çarpı 10 üzeri eksi 4. Sayımız neydi? 7 bölü 1000 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir. Şimdi arkadaşlar 7 bölü 1000 neye eşittir? 7 çarpı 10 üzeri eksi 3. Ya çünkü 3 tane sıfır var. Çarpı 10 üzeri eksi 4. Peki bu neye eşittir? 7 çarpı üslü sayılarda tabanlar eşit olduğundan dolayı çarpma durumundaysa eğer üstleri topluyoruz. Eksi 3 ile eksi 4 topladığımız zaman eksi 7 sonucuna ulaşırız. Peki Kerim'in sayısı kaçtı? 7 çarpı 10 üzeri eksi 8. Şimdi Ayşe'nin sayısı olan 7 üzeri 10 üzeri eksi 7'ye 7 çarpı 10 üzeri eksi 7 sayısını x ile çarpalım diyelim mesela. 7 çarpı 10 üzeri eksi 8 olur. Bu 7'leri silelim. 10 üzeri eksi 7'yi de diğer tarafa atalım. X eşittir 10 üzeri eksi 8 çarpı 10 üzeri 7. Diğer tarafa işaret değiştirerek geçer. X eşittir 10 üzeri eksi 8 çarpı 10 üzeri 7. Şimdi az önce burada dediğim gibi eğer çarpma durumu varsa üslü sayılarda tabanlar da eşitse biz üstleri topluyoruz. Eksi 8 ile 7'yi toplarsak eksi 1 sonucuna ulaşırız. Yani şıklara baktığımız zaman x eşittir 1 bölü 10. Yani 10'a bölmek. Ali ondalık gösterimi 459 tam binde 26 olan sayıyı onun tam sayı kuvvetlerine göre çözümlerken hata yaparak onun tüm pozitif tam sayı kuvvetlerini bir fazla, onun tüm negatif tam sayı kuvvetlerini ise bir eksik yazmıştır. Bu durumda Ali'nin yazdığı çözümleme aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisine aittir? Şimdi arkadaşlar Ali 459 tam binde 26 sayıyı onun tam sayı kuvvetlerine göre çözümlüyor. Ama bir hata yapıyor. Bu hata da onun pozitif tam sayı kuvvetlerini bir fazla. Yani mesela diyelim ki 10 üzeri 2'dir ya. Bunu 10 üzeri 3 olarak yazıyor. Bir de onun tüm negatif tam sayı kuvvetlerini ise bir eksik yazıyor. Mesela diyelim ki 10 üzeri eksi 2 ya. Bunu 1 eksik yazıyor. Yani 10 üzeri eksi 3 olarak yazıyor. Şimdi sayımızı çözümleyelim önce.
459 tam binde 26. Tam kısmı önce bir çözümleyelim. 400 artı 50 artı 9 bir de binde 26 artı 0 bölü 10 artı 2 bölü 100 artı 6 bölü 1000. Şimdi bu sayıyı tam sayı kuvvetlerine göre çözümleyelim. Yani mesela 400'ü 4 çarpı 10 üzeri 2 olarak yazalım. 5'i de 5 çarpı 10 üzeri 1 olarak yazalım. 9'da 9 çarpı 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 neye eşittir? 1'e. 9 çarpı 1 de 9'a eşittir zaten. Artı. Burası 0 ediyor. Bunu yazmaya gerek yok. Daha sonra 2 bölü 100. 2 bölü 100 ne eşittir? 10'un karesine artı 6 bölü 1000 neye eşittir? 10'un küpüne, yani 10'un üzeri 3'e. Eşittir. 4 çarpı 10 üzeri 2 artı 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 9 çarpı 10 üzeri 0 artı. Şimdi arkadaşlar paydada 10 üzeri 2 var. Bu paya nasıl olarak geçer? 10 üzeri eksi 2 olarak geçer. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 6 çarpı 10 üzeri 3 nasıl geçer? İşaret değiştirir. Yani 10 üzeri eksi 3 olur. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi arkadaşlar Ali ne yapmıştı? Bu soruyu pozitif kuvvetlerini bir fazla, negatif kuvvetlerini ise bir eksik olarak yazmıştı. Şimdi Ali'nin yazdığına bakalım. Yanlış yazdı. Ali'nin yanlış yazdığı sayı. Şimdi burada 4 çarpı 10 üzeri 2 yapmıştık değil mi? Soruda demiş ki bir fazla yazmış. Pozitif tam kuvvetlerini bir fazla yazmış. Burası artı 2. O zaman artı 3 olarak yazar. Yani 4 çarpı 10 üzeri 3 olur. Artı 5 çarpı 10 üzeri 1'i nasıl yazar? Bu da 1 ne demek? Artı 1 demek. Yani bu da pozitif. Bunu bir fazla yazar. Yani 10 üzeri 2 olarak yazar. Artı. Bu arada bunu yanlış yazmışız. 9 çarpı 10 üzeri 0 olacaktı. Sonra 9 çarpı 10 üzeri 0. Şimdi arkadaşlar 0'ın bir işareti yok ki. Ne pozitiftir ne de negatiftir. Onun için aynen yazıyoruz. 9 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Soruda ne demişti? Negatif tam sayıları 1 eksik yazıyor. Yani eksi 2'den 1 çıkartırsak eksi 3 olur. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 6 çarpı 10 üzeri. Bu ne arkadaşlar peki? Bu da eksi 3'tü. Bir eksi daha eksi 4 olur.
Şimdi arkadaşlar bu ne oldu? 4000 oldu. Artı 50 artı 9, pardon bu 500 oldu. 500 artı 9 olur burası. Bir de şurası ondalıklı olarak gelir. Artı 0,002 olur. Artı şu 6 da binde 6, 10 binde 6 olur. 0,0006 olur. Şimdi arkadaşlar biz bunu topladığımız zaman 4509 tam 10 binde 26 sonucunu elde ederiz. O da B şıkkı.